5 dakika.
Baba.
Barış. Barış.
Baba ne oluyor Allah aşkına? Niye annemle amcamı yakmak istedin?
Barış. Barış. Aslanım. Barış. Ben senin baban ben değilim Barış. Senin baban Talat.
Ne demek Talat?
İkimize de yıllarca yalan söylemişler. Yıllarca.
Nasıl olur böyle bir şey baba?
Bilmiyorum. Barış! Barış! Oğlum!
Sen benim babam falan değilsin. Anladın mı beni? Sen benim babam falan değilsin.
Barış.
Dokunma lan bana.
Oğlum.
Ne oğlu lan? Ne oğlu? Benim sadece bir tane babam var, o da sen değilsin. Anladın mı beni? Alayınız yalancısınız lan. Allah kahretsin.
Geldin mi Cemile?
İyi de neler oldu burada?
Suat burayı ateşe verdi. Talat'la Cahide'yi öldürmeye kalktı.
Siz neler söylüyorsunuz Leman Hanım?
Cahide ile Suat'ı son anda kurtardık.
Peki ama neden?
Çünkü senin o hayasız, o ahlaksız, o arsız kardeşin Suat'ı Talat'la aldatmış.
Olamaz. Olamaz.
Barış Suat'ın oğlu değil. Barış Talat'ın oğlu.
Siz neler söylüyorsunuz Leman Hanım? Ah, Cahide. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen Cahide? Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Cahide ailemize çok büyük bir leke sürdü. Cahide iki kardeşi birbirine kan düşmanı etti. Cahide onurumuzu, şerefimizi yerle bir etti.
Ah Cahide. Bize bunu da mı yapacaktın? Bizi bu rezilliği de mi yaşatacaktın Cahide? Şimdi biz yüzümüzü yerden nasıl kaldıracağız Cahide?
Cemile, sen haysiyetli, şerefli bir kadınsın. Bizim bu ayıbı taşımamıza daha fazla izin verme lütfen.
Beni de karıştırmadan kardeşini al götür buradan.
Sizi temin ederim ki elimden geleni yaparım Leman Hanım. Ama o Cahide bu konakta kalmak için elinden gelen her şeyi yapar.
Cahide oğlunun, Suat'ın suratına nasıl bakacak? Bu evde hangi sıfatla kalacak? Başka çaresi yok Cahide'nin. Gidecek. Bu evden defolup gidecek.
Barış biliyor mu?
Hayır. Ama er ya da geç öğrenecek.
Vah zavallı çocuğum benim. Vah zavallı yeğenim.
Senin baban Talat.
Anne yalan de ne olursun. Bütün bunlar iftira de. Yalvarırım anne. Ne olur.
Allah'ım. Yetmedi mi çektiklerim? Daha ne kadar vebal ödeteceksin bana? Abla? Ne işin var senin burada?
Ahlaksız. Terbiyesiz. Utanmaz.
Abla?
Bir kelime dahi istemiyorum. Yürü. Yürü eve gidiyoruz.
Hiçbir yere gitmiyorum ben.
Gidiyoruz diyorum sana. Eve gidiyoruz.
Hiçbir yere gitmem. Benim evim burası.
Seni bu evde hiç kimse istemiyor Cahide. Mahalleye dönüyoruz. Ait olduğun yere. Yürü, yürü gidiyoruz.
Dönmem. O sefil mahalleye, o sefil sarmaşığa hayatta dönmem.
Sefil sensin be. Şu haline bak.
Beni hiçbir kuvvet oraya götüremez.
Cahide.
Ben Barış'ın annesiyim. Barış annesinden vazgeçmez.
Barış bundan sonra seni görmek ister mi sanırsın Cahide?
Benim oğlum annesine yüz çevirmez. Benim oğlum annesine sahip çıkar. Benim oğlum annesini yüzüstü bırakmaz. Hiçbir yere gitmiyorum. Gelmem. Burada kalacağım. Bu konak benim evim.
Birazdan Cahide'yi ablası saçından süreye süreye evine götürür. Volkan? Annemden haber var mı?
Özür dilerim, hangi annenizden?
Endam tabii ki.
Evi başka bir yere taşıdık. Emrettiğiniz üzere Endam Hanım'ı da bodrum katına yerleştirdik. Tabii orası daha küflü, daha izbe bir yer.
Güzel.
Anne! Anne!
Kocacığım?
Kocacığım kocacığım deme lan bana. Boşuyorum seni.
Anlamadım.
Anlatayım. Ne köşk, ne holding, hiçbir şey umurumda değil. Bence sen de buradaki insanlara daha fazla para verme. Sürünsünler.
Saçmalama. O kadar kolay boşanamazsın benden.
Öyle bir boşanırım ki aklın çıkar Ceren. Ya sen ne kadar laftan anlamaz bir insanmışsın ya. Kızım ben seni sevmiyorum ya. Seni istemiyorum. Sevmiyorum ya. Görmek istemiyorum, duymak istemiyorum.
Canım, sen unuttuysan ben sana hatırlatayım benimle neden evlendiğini. Bu ev, şirket, her şey bana ait. Seni baban sattı. Sahi ya, senin baban kimdi? Talat mı yoksa Suat mı? İstersen git bir annene sor.
Anne! Anne!
Bunu sana ödeteceğim. Oğlum.
Anne! Anne! Teyze, iyi misin? Ne oldu?
İyiyim. İyiyim oğlum, iyiyim.
Ceren Hanım iyi misiniz?
Git Volkan. Git dedim.
Anne sana tek bir şey soracağım. Bir kere soracağım.
Bunca yıldır bana yalan mı söylüyordun anne? Anne benim babam kim? Benim babam Talat Çamay mı anne?
Barış bir dinle.
Sus, açıklama yapmaya kalkma sakın.
Oğlum.
Bitti anne, bitti. Bitti, anlıyor musun? Bitti. Senin artık Barış diye bir oğlun yok. Bundan sonra benden uzak duracaksın. Her şey yalanmış lan. Bugüne kadar ki her şey yalanmış.
Oğlum. Dinle ne olur dinle.
Bu da yalandı değil mi yani? Çekirdek aile falan hepsi.
Yapma. Yapma yapma ne olur yapma.
Seni bir daha görmek istemiyorum. Seni bir daha görmek istemiyorum. Sen benim annem değilsin! Değilsin!
Barış!
Oğlum!